İstanbul'a geliş sebebim hem iş hem de doktor kontrollerimi yaptırmak. Nasıl Metin abi?
Merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhaba. Hiç oturup konuşmamış gibi merhaba. Hep soruyorsunuz ya dişleriniz estetik, estetik, kesin estetik. Şimdi işte <laughs> o işe girişiyorum. Herkese merhaba. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Buğra'yı soracak olursanız Talya ile birlikte Amerika'da. İstanbul'a geliş sebebim hem iş hem de doktor kontrollerimi yaptırmak. Zaten size de çoğu zaman videolarda bahsediyoruz. Türkiye'nin sağlık sistemi Amerika'ya göre çok daha iyi. O yüzden de buraya gelmeyi çok seviyorum. Çünkü buradaki doktorları da çok seviyorum. Aldığım hizmet de çok seviyorum. O yüzden şu anda Nişantaşı'ndayım. Ama bir dakika şuraya oturayım, size ondan <laughs> bahsedeceğim. Çünkü bütün sokak yürüdüm. Şurada oturacağım, size bu sağlık sektöründen burada bahsediyorum arkadaşlar. Şimdi Nişantaşı'nda bulmamın sebebi dişçiye geldim. Benim için çok önemli bir konu. Çünkü ben dişçiden çok korkuyorum. Çocukluğumda küçük bir böyle travma oldu benim için. Sonra kendi çocukluk dişçime çok uzun zaman zaman sonra alıştım tedavilere. Zaten benden çok çekti ama daha sonra kendi iki yıl önce de çocuğundan dolayı da dişçiliği bıraktı. O yüzden de böyle hani insan sürekli bir doktora gider sonra sudan çıkmış balığa döner ya kaybettiğinde, o şekilde oldu. Ben de tabii çevreme soruyorum, arkadaşlarıma soruyorum, gidenlere soruyorum, duyduğum dişçilere sırayla denedim. Deniyorum da. Derken Metin abiyle tanıştım. Metin Şanap'la, ama onun öncesinde birkaç dişçiye gittim. Çünkü dişimde sıkıntı var ve bir yandan da pimpirikliyim, ekran önündeyim. Dişlerim de önemli çünkü kendi dişim ama bir takım işlemler yapılması gerekiyor. Bundan da çok korkuyorum. Her neyse, şimdi Metin Hoca'yı da çok sevdim. Enerjisini çok sevdim ama korkuyor muyum? Tabii ki de korkuyorum. Bugün ona gideceğim. Dişlerimle ilgili problemleri konuşacağız. Yapılması gerekenleri konuşacağız ve burada tedaviye başlayacağım. Sağ olsun ona da söyledim. Benim buradaki e, vaktim çok kısıtlı. Yapabilir miyiz bu süreçte nedir? Ceyda'cığım dedi, sen röntgenini çektir getir bana. Ondan sonra biz bir şekilde onu hallederiz dedi. En azından acil olanları yaparız dedi. Ben de şimdi röntgenimi çektirdim. Metin abiye gidiyorum. Gerçekten önemli bir konu. Benim için de çok önemli bir konu. Ama gerçekten şu an korkuyorum. Böyle hani <laughs> yani randevum bir saat sonra, erkenden geldim Nişantaşı'na ve böyle şey halindeyim gerçekten. O korkumu anlayacaksınız. Hani anlatamıyorum o şeyi. Bakalım, bence güzel geçecek diye ümit ediyorum benim açımdan. Metin abinin açısından birazcık psikolojik olarak zor olabilir. Korkuyorum, korkuyorum diye. Ama öyle. Diş korkusu olanlar var mı? Varsa alta yazsınlar. Mesela Buray hiç korkmuyor. Hiçbir şekilde. Ona hayranım o konuda. Ben de bu konuda korkuyorum. Evet, o zaman ne yapıyoruz? Metin Hoca'ya gidiyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, Metin Hoca'nın yanına geldik. Koltuğa oturdum. Yani böyle rahat durduğuma bakmayın. Böyle <laughs> heyecanlıyım. Hatta o kadar çok konuştum ki girdiğimden beri ekibimize dedim ki korktuğum için çeneme vurdu. Susmuyorum dedim. Şimdi Metin Hoca'nın yanına geldik. Kendisiyle bugün dişlerime işlemler yapacağız. Ama bunları daha böyle profesyonel bir ağızdan duymak sizler için daha iyi olacak. Çünkü işin ehlinden dinlemeniz gerekiyor. O yüzden de Metin Hoca'nın yanındayız.
Evet, Teşekkür ederim, iyiyim.
Nasılsın? İyi misin?
Hoş geldiniz bu arada.
Hoş bulduk.
Neyse, heyecanını geçiririz biraz sonra. <laughs>
<laughs> Gerçekten. Neyse, enerjisi çok güzel Metin Hoca'nın. O konu beni çok rahatlattı. Ama hala heyecanlıyım. Benim şöyle bir problemim oldu. Benim zamanında ön dişimde ufak bir kırılma yaşandı. Daha sonra tedavi edildi ama tabii ki de kendi dişimde, ama zamanla o dişin rengi değişecekti ki değişti. Değişmesi gerekiyordu ama bundan da çok korkuyorum. Ekran önündeyim. Ama artık fark ediliyor da ve dişim de artık iyice incelmeye başladı. Çünkü uygulanan tedavilerden. Ben de Metin Hoca'ya geldim. Metin Hoca'ya da dişlerimi gösterdim. Şimdi o da kendisi dişlerime neler yapılacak size anlatacak.
Evet, şimdi bu şikayetlerle geldi ve biz de plan yaptık kendisine. Şimdi yapacağımız plan tabii ki ilk önce ön dişi, santral dediğimiz dişte renk değişikliği ve öteki dişinde de kırıklıklar vardı. Bunları tabii gidermek için ya normalde kompozit dolguyla yaparsınız ama renk değişikliği olduğu için burada daha estetik bir çalışma yapacağız. Yaptığımız analizde daha kapsamlı baktığımızda ağızda hani asimetri hepimizde var tabii ki ama daha fazla asimetriler olduğu için kapanışta onları da toparlamak babıyla üst çenede özellikle ön grupta on dişi içine alacak şekilde bir lamina çalışması yapacağız. Yani bu çalışmayla tabii ki dişlerde çok fazla madde kaybı olmayacak. Az bir madde kaybı olacak. Sadece mine tabakası yüzeyinde çalışma yapacağız ki bu da bir avantaj verecek. Dişlerde hassasiyet oluşturmayacak. Bu doğrultuda hem gülüş koridorları rahatlamış olacak hem kendisinin istediği gibi doğal bir estetik ortaya çıkartacağız. Özellikle alt dişlerini çalışmayacağımız için renkte çok fazla açığa kaçmayacağız. Natürel bir çalışmayla güzel bir estetik oluşturacağız Ceyda için.
Hep soruyorsunuz ya dişleriniz estetik, estetik, kesin estetik. <laughs> Şimdi işte o işe girişiyorum.
Şimdi gerçek estetik.
Şimdi girişiyorum.
<laughs>
Direndim, direndim, direndim. Sonunda girişiyorum arkadaşlar.
Şimdi hep beraber sonucu göreceğiz.
<laughs> Buyurun, şimdi işte bu iş oluyor tedaviden dolayı.
<laughs>
Ya aslında tabii ki de siz de söylemiştiniz. O simetriler telle düzeltilir, bir kısmı yapılır ama ben ekran önünde olduğum için ve Amerika'da olduğum için sürekli o teli takamayacağım, plağı takamayacağım, sıkıntılıydı.
Bilebilir tabii ki.
O yüzden Metin Hoca da en doğal, en kolay çözümle bana geldi. O yüzden de dişlerim şu an ona emanet arkadaşlar.
Tercihimizi bu yönden kullandık. <laughs>
Gerçekten.
Bittiği zaman görüşürüz.
Evet. Bitişte görüşürüz.
Bugün provaya geldik. Dişlerimin provası yapılacak. Eğer tam olursa, Metin Hoca tamam derse belki bugün de takılacak ve komple bitecek. Öyle umut <laughs> ediyorum. O yüzden şu an Metin Hoca'nın yanına geldim. Böyle ailecek çay içiyoruz. <laughs> Nazlı'yı biliyorsunuz ekibimizden. Rahşan Hanım menajerim. Altın günü edasında <laughs> diş yaptırmaya geldik. Şimdi Metin abinin yanına gidiyorum ben. Nasıl Metin abi?
Merhaba, hoş geldin.
<laughs> Hoş bulduk Ece, merhaba. Hiç oturup konuşmamış gibi merhaba.
<laughs> Evet. Şimdi nasıl söküyoruz?
Evet, şimdi geçiciler var. Bunları çıkartacağız. Provasını yapacağız. Sonra yapacağız.
Arada ondan sonra uyuşturarak yapacağız mı?
Uyuşturacağız Metin abi yok. İki gün önce de tekrar gelmiştim Metin abiye. Böyle dişlerimizi çözdük. Balkondan bir hava geldi. Ben böyle <laughs> bütün ağrıları hissettim. Bugün direkt böyle girdim Metin abi ne olursun uyuştur lütfen dedim. Mesela geldik seninle konuştuk. Olması gerekeni söyledin tedavilerden. Hani opsiyonlarımız vardı.
Hı hı.
Aslında insanlar bu dişleri yaptırırken hani herkesin farklıdır ama en çok neye dikkat etmesi gerekiyor Metin abi?
Hı. Onu tabii şimdi karar verirken genelde en güzel böyle fotoğraf çekince ortaya çıkıyor. Karar meselesi burada.
<laughs> Bize kalıyor.
İyi, iyi olsun. Bir şey mi var burada?
<laughs> Dikkat et, düşme aşağıya elindekiyle. <laughs> Neden şikayetçi olduğun, şikayetçi olduğun konu üzerinde ondan sonra konuşmak daha mantıklı oluyor hastayla. Biz de hastanın o şikayetine göre tabii ki birkaç fotoğraf çektikten sonra karar vermek daha mantıklı oluyor. Sende de mesela aynı şekilde bir taraf daha fazla içeride karanlıkta kaldığı için o tarafı kurtaralım diye diş sayısını arttırarak bu işleme girdik. Bu tamamen yani hastanın güldüğü zaman oluşan sağ ve sol bölgeler, işte karartı, dudak payı, bunların hepsi önemli. Birazcık dişleri
Bir tık daha da küçültebiliriz şey, değil mi?
hafif dar gösterelim dişleri biraz daha.
Hafif dar gösterebiliriz.
Bu köpek dişini de biraz daha daraltırsam daha iyi olacak. Lateralleri daraltayım biraz daha. Evet, o zaman daha da şık olacak.
Dünkü halimi size göstereyim mi telefonda?
Göster.
Sonra, sonra video olarak atarım. Buyurun arkadaşlar.
Bembeyaz oluyor. <laughs> Neydi o?
Şöyle yan yana yüzünün yanına koy.
Metin Akpınar'ın tiplemesi vardı.
Şimdi dişlerini aç. Evet.
Ya bakmayın şu an anesteziden her yerim şiş. Evet arkadaşlar, Metin Hoca ile şimdi ikinci provamızı yaptık. Güzel oldu ama ufak tefek bir pürüz gördü Metin Hoca. Onları da tamamladıktan sonra artık son provamı yapıp dişlerimi takacağız.
Takacağım.
Şu an o kadar çok anestezi var ki sızlamasın Metin abi ne olursun anesteziyi birazcık fazla yap dedim. O yüzden şu an fark ediyorsunuzdur, konuşmam zaten değişti. Bu çevrem de değişti. Ama dediğim gibi genel olarak çok güzel. Sadece Metin Hoca taktıktan sonra ufak tefek pürüzleri gördü. Onlar da düzeldikten sonra son halini zaten çekeceğiz, paylaşacağız.
Evet.
Bay bay. Metin Hoca'dayım. Sanki hiç bu koltukta <laughs> kalkmamış gibi hissediyorum kendimi. Artık Metin Hoca'ya son üçüncü gelişim, son provayı deneyeceğiz bugün. Eğer bugün bir provada bir sakınca çıkmazsa bugün dişlerimi bitiriyoruz. O yüzden heyecanlıyım. Bir o kadar da yine <laughs> bu koltuktayım ve korkuyorum. Hala alışamadım ama inşallah bugün bitecek. Evet.
Dişler pırıl pırıl.
Zaten çok korkuyorum ama çok beğendim. Çok güzel durdu.
Evet.
Bunlar da çarpmıyor artık.
Evet, dedik sana.
Yapıyorsun bu işi.
<laughs> Yani.
<laughs>
<laughs> Biz yaparız diyeceksin.
Gerçekten. Birazdan tabii şimdi ilaçlar falan yaptığımız için burada mavilikler var. Morarmadı.
Ya, ona göre.
<laughs> Sileceğiz, tertemiz yapacağız. En son halini koyacağız. Çünkü daha ufak tefek işlemlerim var.
O, o...
Son halimizi koyacağız.
Vallahi güzel oldu. Evet ve bitti. <laughs>
Bitti, <laughs> bitti. Artık bitti ama gerçekten de çok mutlu bir şekilde Metin abiden ayrılıyorum. Çok güzel yaptı dişlerimi. Böyle hiç aceleye gelmedik ki çok kısıtlı zamanım vardı.
Evet.
Amerika'ya döneceğim Metin abi dedim. Yaklaşık bir böyle otelinde bir hafta oldu. Ama her şeyle böyle ince ince ilgilendi. Tek tek baktı sağ olsun. Sanatına diyorum, bu da bir sanat.
<laughs> Teşekkür ederim.
Ellerine, gözlerine, her şeyine çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz, sağ olasın.
Emeğine. Vallahi Metin abi çok mutlu oldum.
Ve güzel. Evet, biz standart iş yapmadık sende. Hem ağzı yükselttik hem de farklı bir ortama soktuk.
Evet.
O yüzden bayağı iş oldu.
Yani gerçekten korkuyordum. Hani normal bir iş yapsaydım birçok şeyi tolere edebilirdik ama ekran önünde olduğum için ben böyle çarpı beşle düşünüp çarpı beşle bakıyorum. Ama gerçekten Metin abi çok mutlu oldum.
Hadi inşallah iyi günlerde kullanacaksın.
Vallahi çok çok teşekkür ederim. Bana nasıl bir işlem yapıldı, neler yapıldı Metin abi onu size daha profesyonel bir şekilde özetleyecek.
Evet, şimdi bayağı bir iş yaptık aslında.
Buyurun.
Şimdi Ceyda'da özellikle sağ taraf yukarıda kısaydı ve içeride duruyordu. Şimdi bunu düzeltmek için, ha bir de şu vardı tabii ki, dişlerini kapattığı zaman sağ tarafta alt dişler üst dişleri bir, bir kısım kapatıyordu. Bunu düzeltmek için ilk önce arka dişlerini yükselttik ve bu yükseltiyle kapanışını kurtardık ve dişleri uzatıp dışarı doğru aldık ve güzel bir natürel kapanış ve görünüş ve gülüş sağladık kendisine.
Şekilde gördüğünüz gibi.
Evet.
Metin abinin Instagram'ını aşağıya bırakıyorum. Takip edebilirsiniz, inceleyebilirsiniz. Gelmek isteyen olursa da seve seve kapıları açık herkese.
Her zaman bekleriz. <laughs> Evet.
Birazdan Metin abinin ofisinden ayrılacağım. Biliyorsunuz zaten videoda da bahsetmiştim. Gerçekten korkuyordum. En büyük korkularımdan biri dişçidir benim. Ama Metin abinin yaklaşımıyla gerçekten işlemlerimi çok rahat bir şekilde atlattım. E tabii ki de her işlem böyle kolay değil. Biraz zorlu bir işlemdi. Zaman gerektiren ve sabır gerektiren bir işti. O yüzden de bu da beni böyle stres sokuyordu. Ama çok güzel bir şekilde bir haftayı tamamladık Metin abiyle. Çok mutlu oldum. Çok da keyif aldım. O yüzden yeni dişlerimi de gerçekten çok sevdim, çok mutluyum. Ya önceki dişlerimi tabii çok seviyordum ama dediğim gibi benim dişimde sıkıntı vardı. Artık dişim, bir tane dişim ölmüştü. Yani artık renk değiştiriyordu ve kullanılan ilaçlar artık dişimin rengini açmıyordu ve bu ekranda da çok belli oluyordu. Uzun zamandır da direndim dişlerimin yapılmaması için. Ama artık o dişim de kırılmaya başlamıştı. Kendi dişim artık kırılıyordu ve daha farklı boyutta işlemlere maruz kalacaktım. O yüzden daha az hasarla bu tedaviye başladık. Yaptık. Mutlu oldum. Gerçekten tekrardan Metin abiye çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi bu sponsorlu bir video değil. Sadece kendim geldim, mutlu olduğum için Metin abi böyle bir hazır gelmişken, böyle işleme başlamışken de buradan bana bir video çıkar dedim. Video çekelim mi beraber dedim. O da sağ olsun beni kırmadı. Ayrıca da hem videomu tamamlamış oldum hem dişlerimi yapmış oldum. O yüzden video burada bitiyor. Görüşürüz.